Karadeniz fıkralarını aratmayan bu görüntüler Tekirdağ'dan. Atatürk Bulvarı boyunca karayolları tarafından 30 noktaya yaya geçidi çizgileri yanlış çizilmiş. Yaya geçidi çizgilerinin kimi kaldırıma, kimi de tel örgülere çıkıyor. Bu trajikomik durum ortaya ilginç görüntüler çıkardı.
Arabanın durduğu yerde çizgi, yayanın geçtiği yerde çizgi yok. Ara, yayaya insanlar, arabalar vursa ne oldu çizgi? Geçitten geçmiyor. Hangi geçitten geçecek?
Niçin yaptıklarını biliyor musunuz bunlar?
Vallahi iş olsun diye.
Yolun karşısına geçmeye çalışan vatandaşlar zor anlar yaşadı.
Çizgiyi kullansam çimlere basacağım. Nasıl kullanayım?
Çizgiler ileride şeyde olduğu için e, çimlerin hizasında bu ara yaya, yaya geçidi olmadığı için ben de bu tarafı kullanmak tarafında kaldım.
Anacığım bak şimdi engelli zaten nereden geçecek o çizgi? Bak orada da ışıklarda bizim derneğimiz var orada. Geçerken biz çok zorlanıyoruz.
Vatandaşlar yaya geçitlerinin düzeltilmesini istiyor.